Önce bir askerlerimizi uyandıralım. Ondan sonra bütün faaliyetlerimizi ardı ardına yapalım.
Gece demeden, gündüz demeden Hudut Karakolu'nda ülkemizi bekleyen aslanları yakından görün. Alişan Hatay'a gitti, Kırıkhan Sucu Şehit Yüzbaşı İlker Acar Hudut Karakolu'ndaki askerlerimizi vatan nöbetindeyken ziyaret etti.
Yavaş yavaş içeri giriyoruz şimdi. Bir koğuş kalk yapacağız.
Mehmetçiğin günlük hayatına dahil oldu.
Mutfağımızın içerisinde ekmeğimizi ve sıcak yemeğimizi kendimiz çıkarabilmekteyiz.
Kahramanlarımızla aynı yemeğe kaşık salladı.
Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar. Sağ ol. Yatakhanede, yemekhanede, nöbette, görev başındaki askerlerimizle bir günü birlikte geçirdi.
Çok özledim kızımı da.
Ay, Allah kavuştursun. Hepinizi inşallah Allah kavuştursun.
Amin. Allah razı olsun.
Ayrıca vatan nöbetindeki bir askerimize çok özel bir sürpriz hazırladı.
Hudut namustur bilinciyle hudutta görevimi gururla yapıyorum. Alıştım baba.
Kırıkhan Sucu Şehit Yüzbaşı İlker Acar Hudut Karakolu Komutanı bizlere sınırımızı koruyan askerlerin günlük rutininde neler yaptığını anlatıyor.
Sabah kalk saatiyle birlikte askerlerin uyandırılır.
Hı hı.
Şahsi temizlik, akabinde kahvaltılarını yaparlar. Daha sonra hudut emniyetine yönelik olarak faaliyetleri icra ederler.
Bizim zamanımızda şey diye bağırırlardı bize. Koğuş kalk diye bağırırlardı.
Evet, yine aynı şekilde.
<laughs> Peki. O zaman hemen önce bir askerlerimizi uyandıralım. Ondan sonra bütün faaliyetlerimizi ardı ardına yapalım.
Tabii buyurun.
Hadi buyurun.
Güne başlayan Mehmetçiklerimizi önce yatakhanelerinde ziyaret ederek sınır karakolundaki bir askerin yaşamını görüntülemeye başlayalım diyoruz.
Yavaş yavaş içeri giriyoruz şimdi. Bir koğuş kalk yapacağız. Komutanım burada şimdi bizim gideceğimiz koğuş normal erlerin değil mi?
Evet, yükümlü olan askerlerin koğuşu.
altı ay askerlik yapan erler.
Evet, altı ay süreli askerlik yapan yükümlü askerlerimizden oluşmaktadır. Arkadaşlar günaydın.
Evet, yavaş yavaş kalktılar. Günaydın arkadaşlar. Günaydınlar. Günaydınlar. Bazı burada ranzalar boş. Çünkü onlar o Mehmetçiklerimiz görevde oldukları için. Ben şimdi buradan bir Mehmetçiğimize biraz sohbet etmek istiyorum. Buradan gel kardeşim. Şimdi yataklar muntazam şekilde tabii ki toplanacak. Merhabalar.
Sağ olun, merhabalar.
Ee, neresin önce?
Ben Bingöl Solhan ilçesi.
Hemşerim çıktı. <laughs> Gel. Ben de Bingöllüyüm, Bingöl ki. Evli misin?
Evliyim, bir çocuğum var.
Çocuk da var.
Evet.
Allah bağışlasın. Yaş kaç?
Yaş yirmi altı, erken evlendim.
Erken evlendin o zaman. Çocuk kaç yaşında?
Çocuk iki yaşına bastı.
İki yaşında. Benim, benimki de iki yaşında.
İki yaşını yeni doldurdu.
Allah bağışlasın.
Kız çocuk. Amin, Allah razı olsun.
Buradan ona bir e, ismi ne?
Esila.
Esila. Bir, bir selam verebilirsin Esila'ya.
Esila'mı öpüyorum. Kızımı çok seviyorum. Çok özledim kızımı da.
Ay, Allah kavuştursun. Hepinizi inşallah Allah kavuştursun.
Amin. Allah razı olsun.
Peki ne zaman geldin görevden?
Ben akşam hudut nöbetinden geldim görevden.
Hı hı.
Ee, istirahat ediyorum şu an.
Harikasın.
Akşam bir daha nöbete gideceğim işte.
Peki şimdi bu kalktınız. Şimdi buradan sonra
Akşam bir daha hudut nöbetine görevime devam edeceğim.
harikasın.
Nöbete gideceğim.
Harikasın. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Bak, bak yatak toplanmış burada. Gel gel buraya çek. Bak ne güzel toplamış, gördün mü? Bizim zamanımızda da böyleydi. Bu yatak toplanmadan çarşı cezası yediğimiz de olmuştu. <laughs> Ben de ranzanın üstünde yatamıyordum. Ben de altta yatıyordum. Üst tarafta korkuyordum düşerim diye. Rica etmiştim komutanımdan altta yatabilir miyim diye. Bir alt ranzada yatmıştım o zaman ben de. Ee, on beş ay boyunca. Ama yatak toplamada gerçekten koğuşta parmakla gösterilen bir askerdim o zamanlar. Komutanım, askerleri uyandırdık. Şimdi onlar şahsi temizliklerini falan yapacaklar.
Böylesi önemli bir görevi yerine getiren aslanlarımızın yemekleri de çok önemli. Madem öyle, biz de Mehmetçiklerimizin yemekhanelerini merak ediyoruz.
Şimdi yemek saati Mehmetçiklerimizin, ben de şu anda kendi askerliğimi hatırladım komutanım.
Evet, öğle yemeği vaktimiz.
Öğlen vakti, öğlen yemeği. Yalnız şunu belirteyim ki o kadar güzel bir mutfak var ki burada ve bütün yemekleri de hepsini askerlerimiz yapıyor.
Evet, şu an karakolumuzda kendi mutfağı var. Mutfağımızın içerisinde ekmeğimizi ve sıcak yemeğimizi kendimiz çıkarabilmekteyiz.
Ben de sıraya girebilir miyim?
Tabii ki de buyurun.
Buyurun. Ben de, benim de karnım acıktı. Ben de sıraya gireyim. Bakalım bugün Mehmetçik menüsünde neler var? Oo, ben buradan görüyorum. Makarna, etli patates. Şu ekmekler falan hepsi burada yapılıyor değil mi komutanım?
Evet, ekmeğimizi kendimiz çıkarmaktayız.
Harika ya. Benim askerliğim döneminde en çok istediğim şey bu yemek yenmeden önce yemek duası vardır askerde. O duayı yaptırmaktı. Sadece bir kere yapabildim. Çünkü o, o duayı yaparken bile çok heyecanlanıyordum. Şimdi yemeğimi alayım.
Kalk! Allah'ım sen olsun!
Milletimiz var olsun.
Askerlerimizle birlikte yemek yiyen Alişan, masasındaki erlerle de sohbet etmeyi ihmal etmiyor.
iki bin on yıl işte. Nisan ayı. Son terhis olduğum gün yemiştim asker yemeğini. Şimdi böyle o askerlik günler aklıma geldi. Vallahi duygulandım.
Özlemişsinizdir tabii.
Aynen. Biraz tanıyalım. Kaç aylık askersin? Kaç aydır buradasın?
Bir. Bir aydır buradayım.
Bir aydır buradasın.
Evet.
Daha beş ayın var.
Evet.
Ee, nerelisin?
Mersin.
Evli bekar?
Bekar.
Bekarsın. Gidince askerlik bittikten sonra artık herhalde bir hazırlık olur.
Ha, evet. Olur ya.
İnşallah Allah tamamını erdirsin. Afiyet olsun. Yemekler müthiş lezzetli. Vallahi lezzetli.
Biz de Mehmetçiklerimizden birine sürpriz yapmak istedik ve ailesiyle görüştürmek için Onur Komutan'dan izin aldık.
Şimdi benim komutanımdan bir ricam olacak.
Semih buraya gel.
Semih geldi.
Emredin komutanım.
Gel.
Gel kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Nöbettesin burada.
Evet, nöbetteyim.
Kaç aydır askersin?
İki aydır askerim.
İki aydır askersin.
Evet.
Ailen hafta sonları veya her ay başı ziyarete geliyor mu seni?
Yani mümkün olduğunca gelmemesini istemiyorum. E, çünkü beni ben onları görünce biraz duygusallaşıyorum. O yüzden e, telefonla daha çok görüşüyorum.
Evli misin?
Bekarım.
Bekarsın. Peki şimdi sana komutanımızdan izin aldık. Sana sürpriz yapmak istiyoruz.
Evet.
Anne baba nerede şu an? Osmaniye'de.
Evet, Osmaniye'de.
Peki ben onları arayacağım. Görüntülü konuşturacağım seni.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım bismillah. Arayalım.
Askerimizi babası Nurdoğan Bey ve annesi Ümmiye Hanım'la buluşturmuş olmaktan dolayı duyduğumuz mutluluğu tarif etmesi zor açıkçası.
Nurdoğan amca. Merhaba Alişan ben, nasılsın?
İyiyim Ali Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz şu an neredeyiz biliyor musun? Biz şu anda Hatay'da Kırıkhan ilçesinde sınıra çok yakın bir yerde. Bir tanıdığın var mı?
Oğlum oğlum orada, oğlum asker Ali Bey.
Oğlun asker. Ben <clears throat> gittim gördüm orayı. Bütün askerlerimizle konuştum. Hepsinin sağlığı da iyi, sıhhatleri de iyi. Şimdi sana hazırsan oğlunu vereceğim. Oğlunla bir merhabalaş olur mu?
<laughs> Olur Alişan Bey, olur.
Allah.
Sağ olun.
Rica ederiz. Al kardeşim baba.
Baba nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim.
Bir şeye ihtiyacın var mı oğlum?
Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Komutanlarımız bizle her konuda ilgileniyor. Bir sorunum yoktu.
Aklımız sizde oğlum ya.
Gözün arkada kalmasın baba. Hudutta görev yapmak, bir gurur duyuyorum hudutta görev yapmaktan.
Oralara alışabildin mi oğlum?
Hudut namustur bilinciyle hudutta görevimi gururla yapıyorum. Alıştım baba.
Kendine dikkat et oğlum. Allah'a emanet ol.
Anne de orada mı?
Allah'a ısmarladık.
Anne, anneyle de konuş.
Anne de burada.
Anneyi de iste.
Anne.
Nasılsın oğlum?
İyiyim anneciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim oğlum. Nasıl bir ihtiyacın var mı?
Teşekkür ederim anne. Bir ihtiyacım yok.
Anneciğim ben de buradayım. Aslanlar gibi, aslanlar gibi Mehmetçiğimiz.
Merhaba.
Hiç merak etme, gözün arkada kalmasın.
Evet. Yok, gözümüz arkada değil zaten.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Özledin mi oğlunu?
Özlemez miyim? Her zaman, her an.
Var mı annene söyleyeceğim bir şey?
Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık. Ellerinizden öpüyorum.
Sen de Allah'a emanet ol oğlum. Vatan borcu. Yapmak zorunda.
Allah razı olsun sizden. Öpüyorum ikiniz de ellerinizden. Teşekkürler. Kardeşim sana hayırlı görevler diliyorum.
Sağ olun.
Biz sizlerin sayesinde e, evlerimize rahat ve huzurlu uyuyoruz. Sınır güvenliği size emanet. Allah görevinde muvaffakiyetler versin inşallah.
Sağ olun.
Hatay'daki bu çok değerli sınır karakoluna veda etmenin zamanı geldi. Sınırlarımızı korumak gibi şerefli bir görevi gerçekleştirdikleri için kahraman komutanlarımıza ve erlerimize ne kadar teşekkür etsek az.
Bugün Hatay'ın Kırıkhan ilçesine bağlı Sucu Şehit Yüzbaşı İlker Acar Hudut Karakolu'ndaydık. Sağ olsun komutanım e, sayesinde burada karakolda her yeri gezdik. Ben zaten askerimle, güvenliğimizle, polisimizle hep gurur duyuyorduk ama burada özellikle yerli ve milli e, teknolojilerle yapılan şeyleri görünce bir kez daha gurur duydum. Allah hepinizden razı olsun. Allah hiçbirinizin ayağına taş değdirmesin. İnşallah sağ salim hepiniz görevlerinizi yapın. Bir tane bile kötü haber almak istemiyoruz. Ve sizin sayenizde hepimiz evlerimizde rahat rahat uyuyoruz. Sınır güvenliğimiz, canımız, malımız, her şeyimiz size emanet. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun.